Ah. Aynen amına koyayım.
Aha, amına koduğumun sürücüsü.
Amına koyayım.
Ucube herif seni.
Ya Allah aşkına polis herifin geldiği motora bak. Ön kaldırıyor. Ben kaçarım bundan her türlü de bekle bakayım. Şimdi şimdi benim <laughs> benim şimdi teslim olmam lazım.
Ucube misiniz beyefendi? Evet.
Motorunuz güzelmiş. Ne kadar aldınız?
Bilmem.
Çaldınız değil mi?
Bedava.
Siz polisler çok kötüsünüz, ben gidiyorum. Ah. Aynen amına koyayım.
Aha, amına koduğumun sürücüsü.
Amına koyayım.
Ucube herif seni.
<laughs> Nasıl trash talk atıyor?
Ucube suspect yakalandı. Ucube. Ya alın ucubeyi arkadaşlar.